Kafada sorular kalmış belli. Amazon Dropshipping nasıl yapılır? Yapılır mı? Hesabım kapatılır mı? İşimi kolaylaştıracak araçlar var mı? En çok sorduğunuz sorular bunlar. Peki o zaman hem bu soruları cevaplayalım hem de Amazon Amerika'da dropshipping yapanlar için ilaç gibi bir Amazon aracını tanıtayım. Ayrıca bu araç için tüm özellikleri bir hafta boyunca ücretsiz olarak kredi kartı bile girmene gerek olmadan kullanabilmeni sağlayacak linki de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ürün bulma, otomatik fiyatlama ve otomatik stok yönetimi gibi özellikleri tek çatı altında toplayan bu araç nedir, nasıl kullanılır anlatmaya başlamadan önce şu Amazon Dropshipping konusunu bir toparlayalım. Geçmiş videolarımda sıkça bahsettim. Amazon kağıt üzerinde sadece toptancılardan dropshipping yapmaya müsaade ediyor. eBay, Walmart gibi perakende platformlar ise güya yasak. Ama her nasılsa dropshipping yapanların en çok kullandığı platformlar da bunlar. İşte burada biraz risk, biraz ticaret, ilginç bir iş dönüyor. Çünkü Amazon her ne kadar yasak dese de perakende platformlardan dropshipping yapmaya göz yumduğu, müsaade ettiği aşikar. Tabi herkese sınırsız bir müsaade değil bu. Şöyle açıklayayım. Amazon'un dropshipping ticareti üzerine kısıtlamalar getirmeye başladığı, bu iş modelini kendi koyduğu kurallara göre yapmayanlara müsaade etmeyeceğini açıkladığı, geçtiğimiz son bir iki yıldan önce açılmış hesaplar zaten dropshipping yapıyorlardı. Hala da yapıyorlar. Amazon bunlara göz yumuyor ve esnek davranıyor. Çünkü bu hesapların sahipleri artık ticaretlerini, müşteri ilişkilerini belli bir seviyeye getirmiş, sistemlerinin bir şekilde sorunsuz ilerlemesini sağlamış, garantilemiş kişiler olduğundan Amazon burada kelimenin tam anlamıyla inisiyatif kullanarak siz devam edin kardeşim diyor. Yeni açılan satıcı hesapları için ise hop orada bir dur diyor. Yeni satıcı hesaplarını Amazon botları sürekli olarak yükledikleri ürün sayısı, ürün tutarları, yaptıkları satış tutarları, oluşturdukları asin sayıları gibi vesaire anlayacağın her türlü data üzerinden kontrol ediyor. Atıyorum Amazon yeni hesapların ilk hafta bir, ikinci hafta iki, bu şekilde artarak devam eden skalada asin oluşturmasına izin veriyorsa ve sen daha hesabını açtığın ilk hafta üç asin oluşturduysan bu botların radarına giriyorsun ve hop hesabın suspend oluyor. Yani sözün özü bir iki yıldan eski Amazon satıcı hesabına sahip olanlar zaten nasıl adımlar atacağını biliyordur. Sözüm nispeten yeni hesap sahibi olan dostlara. Bebek adımlar atarak Amazon botlarının radarına girmeden her anlamda her noktada ticaretini zamana yayarak adım adım büyütürsen hesabını suspend olma riskini en aza indirmiş olursun. Sıfırlarsın demiyorum farkındaysan, zira Amazon Dropshipping'de riski sıfırlamanın tek yolu defalarca söylediğim gibi Amazon protokollerine uygun dropshipping hizmeti veren bir toptancı ile çalışmak. Kafalarda olayın şekli şemali, riskleri getirileri şekillendiyse haydi şimdi şu yeni keşfettiğim Amazon Dropshipping aracına bir bakalım. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Bu aracı kredi kartı bilgilerini bile girmeden bir hafta boyunca ücretsiz olarak denemek istiyorsan açıklamalar kısmına bırakacağım linkten kayıt olman yeterli. Aracımızın adı A M Z Scraper, yani Amazon kazıyıcı. Araç gerçekten de Amazon'da dropshipping yapılacak karlı ürünleri kazıyıp çıkartıyor.
Daha sonra bu ürünleri otomatik olarak fiyatlandırmana ve stok takibi yapmana da müsaade edip dropshipping işini inanılmaz kolaylaştırıyor. A M Z Scraper'ın üç tane temel avantajından bahsedeceğim. İlki dropshipping yapacak karlı ürünler bulmanı sağlıyor. Bu aracın en güzel ve eşsiz özelliği bence Amazon'da halihazırda dropshipping yapan satıcıları takip almanı sağlayıp onların sattığı ürünleri toplu olarak görüp bunları toplu olarak filtreleyebiliyorsun. Bu filtrelerle örneğin bin tane ürün satan bir satıcının en fazla kar ettiği ilk on ürüne ulaşabiliyorsun. Hatta bu ürünleri en karlı olanlara göre sıralayarak içlerinden istediklerini kendi mağazana da ekleyebiliyorsun. İkinci şahane özelliği bu aracın ürünleri otomatik fiyatlandırması. A M Z Scraper ile istersen tek bir ürüne, istersen bütün mağazana otomatik fiyatlandırma yapabilirsin. Bu fiyat ayarını da istersen yüzdesel olarak, istersen doğrudan para olarak belirleyip ayarlayabilirsin. Örneğin bir ürünü yüklerken bu ürün için en az üç dolar kar istiyorum diye bir ayar yapabilirsin. Ya da satış fiyatı üzerinden yüzde on beş kar istiyorum dersin. Dropshippingçilere saç baş yolduran stok kontrol muhabbetini ortadan kaldıran bu aracın üçüncü şahane özelliği ise listelediğin ürünlerin stoklarını otomatik olarak kontrol etmesi. A M Z Scraper aracı ürünlerini tedarik ettiğin platformlarla kurduğu otomatik bağlantılar sayesinde sattığın ürünlerin bu platformlarda tükenip tükenmediğini sürekli kontrol eder. Bu sayede örneğin Walmart'tan alıp Amazon'a sattığım bir ürün satışa çıkardıktan dört gün sonra çok güzel rakamlara ulaştı ve tükendi Walmart'ta. İşte burada bu araç devreye giriyor ve Walmart'taki bu ürünün stoğunu sürekli kontrol ettiği için stoğun tükendiğini otomatik olarak fark edip Amazon listelemendeki stok sayısını sıfırlıyor. Böylece Amazon'da stoğu bitmiş ürünü satmamış oluyorsun ve gerek Amazon satıcı hesabın gerekse senin cüzdanın riske girmemiş oluyor. Hatta stoğu biten ürün bir süre sonra Walmart'ta tekrar stoğa girdi diyelim. Bu araç bunu da fark ediyor ve tekrar listelemendeki sıfırladığı sayıyı belirlediğin sayıya çıkararak satışa devam ediyor. A M Z Scraper aracını kullanmak için tabii ki aktif durumda bir Amazon satıcı hesabına ihtiyacım var. Amazon hesabınla A M Z Scraper arasında da A M Z Scraper'ın ayarlar bölümünden bir bağlantı oluşturman gerekiyor. Bu adımları tamamladıysan eğer, bağlantıyı kurduysan aracı sorunsuz şekilde kullanmaya başlayabilirsin. Şimdi kısaca aracın nasıl kullanıldığından da bahsedeyim. A M Z Scraper hesabını oluşturup giriş yaptığında bu gösterge paneli gelecek karşına. Gördüğün gibi çok sade ve kompakt bir panel var. Sağ üst tarafta oluşturduğun hesap bilgisini görüyorsun. Onun altında hesabın durumu görünüyor. Burada disconnected diyor. Eğer Amazon hesabını bağladıysan burası yeşil şekilde connected şeklinde görünecek. Onun altında üç tane ana gösterge var. İlk gösterge total orders, yani toplam sipariş sayısı. İkincisi total sales. Bu da tutar olarak para birimi üzerinden ne kadar satış yapıldığı. Üçüncüsü ise total profit.
Yani toplam ne kadar kar ettiğini söylüyor. Altlarında today yazıyor. Gördüğün gibi bunlar günlük rakamlar. Onun altındaki bölümde aktif listelenen ürünleri görüyorsun. Burada yeşil olanlar takip edilenler, track olanlar, kırmızı olanlarsa takip edilmeyenler. Onun yanında ise siparişlerin durumları görünüyor. Burada dört çeşit durum bilgisi veriyor sana yazılım. Birincisi açık siparişler, open'lar. İkincisi işlenen siparişler, processing. Üçüncüsü completed yani tamamlanmış siparişler. Dördüncüsü ise iptal edilmiş yani cancelled siparişler. Yine altta da Amazon için çok önemli e, datalar, veriler olan order defect rate, late shipment rate, cancellation rate ve valid tracking rate var. Bunları da buradan kontrol edebiliyorsun. Durumlarını görebiliyorsun. Ve ana gösterge panelinin sağ altında ise burada bulunan müşteri hizmetleri bağlantı butonuyla canlı bir müşteri hizmetleri yetkilisine ulaşabiliyorsun. Programla ilgili bütün sorularını, bütün merak ettiklerini o buton üzerinden ulaştığı müşteri temsilcisine iletip çok kısa sürede cevap alabilirsin. Yani bu konuda bu programın da en güzel özelliklerinden, avantajlarından birisi bu canlı müşteri hizmeti. Yandaki menülere hızlıca bir bakalım. En üstünde şimdi incelediğimiz gösterge paneli var. Altında My Sellers butonu var. Buraya tıkladığımızda ise Amazon üzerinden arayıp bulduğumuz, listemize eklediğimiz satıcıları görüyoruz burada. My Sellers butonunun altında Seller Scraper butonu var. Buna tıkladığımızda ise Amazon üzerinde satış yapan, başarılı bulduğumuz, ürünlerini kazımak istediğimiz satıcıların buraya I D'lerini girerek alt tarafta gördüğümüz filtreleme seçenekleri üzerinden bu satıcıların ürünlerini kazıyabiliyoruz. Bizim kriterlerimize uygun karlı ürünleri buradan filtreleyip eleyebiliyoruz. Burada satıcı I D'leri üzerinden kazıma işlemi yapabildiğimiz gibi yan taraftaki bu A S I N Scraper butonuna basınca da A S I N numaraları üzerinden de burada kazıma, ürün bulma yapabiliyorsunuz. Seller Scraper butonunun altında Product Viewer butonu var. Buna tıkladığımızda ise burada üst tarafa A S I N numarasını ya da ürünün direkt linkini, e, ürün listeleme linkini yazdığımızda ve View butonuna bastığımızda bu ürünle ilgili satıcıları, ürün bilgilerini alt tarafta listeliyor bize. Bunun altında laboratuvar ismini verdikleri bir bölüm var. Yine ürün araştırması yaparken ürünleri laboratuvarda incelenmek üzere sonradan kaydedebiliyorsunuz. Bu kaydettiğiniz ürünler laboratuvar, e, tabı bölmesi altında burada listeleniyor. Listelenen ürünler satıcılarına, başlıklarına, B S R rakamlarına, kaynaklarına, e, satış fiyatlarına göre ya da karlılık oranlarına, karlılık tutarlarına göre burada sıralanıyor. Bu şekilde kaydettiğiniz ürünleri istediğiniz, e, filtre üzerinden sıralayabiliyorsunuz. Laboratuvar sekmesinin altında ise ürünlerinizi artık Amazon'da listeleyeceğiniz bölüme geliyorsunuz. E, Lister bölümü. Bu bölümde de yine kabaca ürünlerinizi A S I N numarasına göre çekiyorsunuz. Pricing Quantity bölümünden fiyat ve, e, adet bilgilerini giriyorsunuz. E, son olarak Shipping Repricing bölümünden de Kargolama ve e, tekrar yeniden fiyatlama bilgilerinizi, ayarlarınızı yaptıktan sonra ürünlerinizi Amazon'da listeleyebiliyorsunuz. Onun altında My Items bölümü var. Bu bölümde de yine listelediğiniz ürünlerin listesini görüyorsunuz. Ve onun altında da My Orders bölümü var. My Orders bölümünde de size gelen siparişleri takip edebiliyorsunuz. Burada sol alttaki çark butonu ile, yani My Settings butonu ile ayarlar bölümüne erişiyorsunuz. Ayarlar bölümündeki ilk sütun kişisel tercihler. Burada bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. İkinci sütun Amazon bağlantısı ayarları bölümü. Bu bölümdeki ayarları yapmanız çok önemli. Bu bölümdeki ayarları yapmadan, yani programı Amazon'a bağlamadan program çalışmıyor. Amazon Seller Central'la giriş yaparak bu programla onun arasındaki bağlantıyı kurmanız lazım. Burada gördüğünüz A M Z S ve şuradaki kodla Amazon e, üzerinden alacağınız tokeni buraya yazarak bu programı bağlıyorsunuz Amazon'a. Bunun detaylarını da şu sol üstteki tutorial videosunu izleyerek yapabilirsiniz. Bir sonraki ayar bölümü Amazon Settings. Buradan Amazon kesintilerini, Amazon fees'lerini yazabilirsiniz. Ya da diğer satış kesintileri varsa yazabilirsiniz. Inventory bölümünde default quantity'yi az önce bahsettiğim gibi eğer stok durumu tekrar girerse, stok biterse yenilendiğinde buradaki değer kadar Amazon'da stoğunuz güncelleniyor. O yüzden buraya çok fazla sayı yazmadan bir iki gibi bir rakamlar yazabilirsiniz. Alt tarafta günlük limit var. Bu da çok güzel bir özellik. Yeni hesaplarda özellikle bahsettiğim gibi bu limiti düşük tutarak Amazon botlarının radarına girmekten korunabilirsiniz. Ve onun altında da repricing bölümü var. Yani tekrar fiyatlama. Yeniden fiyatlama stratejileri var. Onun yanında fiyatlama tutarı var. Fiyatlama tipi var. Do- dolar olarak mı fiyatlayacaksınız yoksa yüzde olarak mı? Fiyat düşürme koruması var. Ve yine fiyat düşürme korumasının yüzdesel olarak mı yoksa doğrudan para olarak mı olacağı sorusu var. En altta da kargolama ile ilgili bir bilgi var. Burada da kargolamadaki gecikme süresini belirtiyorsunuz. Yani siparişi işleme süresi olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu sayfanın yanında kaynak seçenekleri var. Yani tedarikçi seçenekleriniz. Burada amzscraper yazılımının hali hazırda bağlantısı olan, otomatik bağlantı kurduğu siteleri görüyorsunuz. Zaten bunlar dropshipping yapanların yüzde doksan beşinin kullandığı siteler neredeyse. Burada kendinize göre ya da sitelerde güncellenen farklı bir değer varsa bunları buraya girerek güncelleyebiliyorsunuz rakamları. Sırada soru cevap videosu var. Yani bu videonun yorumlarına yazdığın sorulara sonraki videoda cevap vereceğim. Bu nedenle Amazon'la ilgili bütün sorularını bu videonun yorum bölümüne yazabilirsin. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutma. Teşekkürler. Bol kazançlar dilerim.